Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Boku Boku oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evimiz buydu. Kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz demiştim. Vallahi bakın. Şimdi büyük ihtimalle ahır yapacağım. Ahır. Atımız var mı? At var mı bizde bakalım. At almıştım diye hatırlıyorum ama almamışım. Tamam. Ahır yapacağım. Hayatta yapamam ya. Çok az bölge var. Ne yapsam bilmem. Ama bilmiyorum ne yapacağım ama bir şey yapacağım yani. Oyun bölgesi yapacağım. Sonra bir de merdiven. Buraya da oyun. Nerede şu? Heh. Evet. Şunu al. Tamamdır. Şuradan buraya da bu. Şuradan. Hadi. Heh. Ha. Şuraya Allah yanlış yere koyduk. Şuraya, şuraya on alanları. Sonra buraya iki, buraya böyle. Sonra dörde satın al. Şunları böyle koyduk. Sonra bakalım ne varmış burada. Evet, oyun alanı. İki kişilik bu.
Evet. Bakalım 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 bak. Bakalım bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle alan yaptık. Bas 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 bas. Evet. Burada da oyun alanı. Burası benim odamdı. Tuvalet var odamda. Görev yapmak istiyorum ama mecburen bunu yapacağız ya. Hiç sevmedim görev. Oyuncak ayı nerede ki? Orada pandalıyı satın alacağım. Ve en altı koyacağım. Sonra bunu da satın alacağım. Evet, şimdi bakalım buna ne yapıyoruz? Bu sefer bizi gözetliyor. Hop. Evet, ne yapıyoruz burada amaç? Bilmiyorum amaç ne ama aldık işte. Evet. Şimdi Şuradan böyle buraya ya bu sefer savaş alanı yapacağım. Ondan sonra kılıç. Bunları böyle alıyoruz. Sonra savaşıyoruz. Tıkma silahları az. Evet. Şuraya da tren istasyonu yapacağım. Tren bölgesi yapacağım. Öbür videoda. Evet, bakın böyle silah alabiliyoruz. Böyle böyle ateş edebiliyoruz. Normalde bunlar bir şeylere de kırıyor. Ama başladı. Eve gidip eve gireceğim. Bodrumunu ayarlayacağım. Evet, şimdi şunu tekrar yapalım. Evet arkadaşlar, e, bu şeyi online yapacağım. Bakın şuradan çok oyunculu yapacağım. Oluştur diyeceğim. E, e, ismi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? İsmi e, düşüneyim. Video çeken pro pro ben. Video çeken pro ben. Herkes alırım ama e, cidden bazen oluşturmayabilirim arkadaşlar. Mesela buradan adımız ben olacaktı. üç ben oldu. B üç ne oldu? Ben. Evet. Evet. Tüm açık sonucu. Bakın Türkiye bir. Kural. İzin vermeyeceğim patlayıcı. İzin ver. Tamam. Evet, siz de inşaat edebileceksiniz. Oluştur kural. Tamamdır. Böyle oluşturacağım. Ama şu an oluşturmayacağım arkadaşlar. Evet. Böyle siz de oyunuma katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şeyim isim odamın video çeken pro ben. Denk gelebilirsiniz yani bazen. Bazen de denk gelmeyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.